Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda parlak sarı tüyleriyle dikkat çeken neşeli bir kanarya yaşardı. Adı Limon'du. Limon, cıvıl cıvıl sesiyle ormanı şenlendirir, her sabah kuş cennetindeki dostlarına şarkılar söylerdi. Ama Limon'un bir hayali vardı. Gökyüzündeki renkli gökkuşağını yakından görmek ve onun üzerinde uçmak. Bir gün Limon güneşli bir sabaha uyandığında ufukta büyük, parlak bir gökkuşağı gördü. İçinden "Bu benim şansım, bugün gökkuşağına uçacağım" diye geçirdi. Kanatlarını hızla çırpmaya başladı. Ağaçların arasından geçti, bulutlara doğru yükseldi. Ancak ne kadar yukarı uçsa da gökkuşağı bir türlü yaklaşmıyordu. Yorulmaya başlayan Limon bir bulutun üzerine kondu. Tam o sırada bembeyaz bulutun içinden bir ses duyuldu. "Merhaba Limon, neden bu kadar hızlı uçuyorsun?" Sesin sahibi pamuk gibi beyaz tüylere sahip, sevimli bir bulut kuzusuydu. Adı Pamuk'tu. Limon hayalini Pamuk'a anlattı. "Gökkuşağını yakından görmek istiyorum ama ne kadar uçsam da ona ulaşamıyorum," dedi Limon üzgün bir sesle. Pamuk gülümsedi. "Gökkuşağı her zaman uzakta gibi görünür çünkü ışık ve su damlalarından oluşur. Ama onun güzelliğini hissetmek için ona dokunmana gerek yok. Gel sana bir şey göstereyim." Pamuk, Limon'u yanına alarak onu gökkuşağına en yakın bulutların arasına götürdü. Buradan gökkuşağının renkleri daha parlak görünüyordu. Pamuk, Limon'a şöyle dedi: "Hayaller bazen bizden uzak görünse de aslında onların anlamı, onlara ulaşmak için çaba göstermekten gelir. Sen gökkuşağına uçarken yol boyunca ağaçları, bulutları ve kuşları gördün, değil mi? İşte bu hayalinin asıl güzelliği." Limon, Pamuk'un sözlerini duyunca mutlu oldu. Gökkuşağına dokunamasa da ona bu kadar yaklaşmış olmak ve yeni bir arkadaş edinmek onu çok mutlu etmişti. O günden sonra Limon, hayallere ulaşmanın sadece varmak değil, o yolculuğu yaşamak olduğunu anladı. Ve böylece Limon her sabah şarkı söylerken gökyüzüne bakıp hayallerini hatırladı. Ormanda herkes onun melodileriyle neşelenirken Limon'un kalbi yeni maceralara atılmak için hep heyecanla doluydu.